Kayıp uyandırıcı. Bir sabah Alice, işe geç kalmamak için uyanmak için alarmını kurdu ama alarm saatinde çalmadı. Alice hızla uykulu gözlerle etrafı aramaya başladı ve birden yastığının altında konuşan bir saat buldu. Konuşan saat, "Merhaba, ben sihirli uyandırıcı. Biraz geç kaldın gibi görünüyor, değil mi?" dedi. Alice şaşkın bir şekilde sordu, "Sihirli uyandırıcı mısınız? Nasıl yastığımın altına geldiniz?" Sihirli uyandırıcı gülerek cevapladı, "Ben biraz eğlenmeyi seviyorum, Alice. Seni bu sabah uyandırmak için buradayım." Alice gülümsedi ve dedi ki, "Eğer sadece geç kalmamı önleyemezsen, o zaman gerçekten sihirli bir uyandırıcı olacaksınız." Sihirli uyandırıcı, Alice'i güldürdü ve işe geç kalmadan onu uyandırdı. Alice, o gün işe zamanında yetişti ve sihirli uyandırıcının esprili yaklaşımını takdir etti. O günden sonra, Alice her sabah uyanmak için sihirli uyandırıcıyı bekledi. Sonuçta, herkesin biraz eğlenceye ihtiyacı vardı, değil mi?